Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda makinamızda üç farklı filtre ile sigara sarımı yapacağız. Filtrelerin üçünde e, ölçüleri farklı. Şöyle en incesi altı nokta beş kalbortaj, ikincisi Toros iki bin beş altı nokta yedi, üçüncüsü Watson altı nokta dokuz, bu en kalın olanı. Makinamız en inceyi sarıyorsa en kalını çok daha rahat sarar anlamına geliyor. Şöyle en kalından sarıma başlıyorum ben. Şöyle uç kısmı, şu şekilde dip kısmı. Şimdi altı nokta yedi filtre kullanacağım. Aynı makinamızın kalın sarımı da var. Kanal içeriğimizden diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Farklı makinelerimiz de mevcut. Bize gelen sorulardan bir tanesi de aynı makinayla silim ve kalın sarılıyor mu diye. Bu şekilde piyasada makine bulunmaz, bilginiz olsun. Makineler ayrı ayrı olur. Şimdi en inceye devam ediyorum. Makine satışına on yıldır devam ediyoruz. Makinalarımızı her zaman yedek parçaları elimizde mevcut. Satış sonrasında da yine destek oluyoruz. İletişim bilgisini her zaman video altına bırakıyorum. Fiyat ve iletişim bilgisini. Bizlere sipariş veya bilgi için de ulaşabilirsiniz. Tamamdır.